Merhabalar, bugün sizlerle kirigami yapacağız. Ee, kirigamiyi ben de hani çok e, eskiden beri biliyordum diyemeyeceğim. Yeni de duydum demeyeceğim ama yakın zamanda e, duydum ve çok ilgimi çekti. Özellikle üç boyutlu kirigamiler. Origamiden farkı e, keserek şekiller oluşturuyorsunuz. Bir de kirigami'nin e, şöyle bir versiyonu var. Hani kağıdı katlıyorsun ve daha sonra bazı şekiller oluşturuyorsun ama o zaman kestiğinizde fazla kağıt israfı oluyor. Ben öyle olanından yapmayacağım. Kesiyorum ve daha sonra üç boyutlu bir görüntü elde ediyorum. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Ee, kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Mantığı oturtturduktan sonra, mantığı hani kavradıktan sonra kendiniz de çok güzel şeyler üretip yapabilirsiniz kirigami'den. Dediğim gibi kirigami fazla bilinmiyor. Bazı şekilleri de çok tercih edilmiyor kağıt israfından dolayı. Çünkü kağıtları israf etmek istemeyiz. Hani en olmadı ne yapılabilir? Geri dönüşüme atılabilir ama mümkün olduğunca kağıtları israf etmeyelim. Öncelikle sizinle bugün basamak yapacağız kirigami'den üç boyutlu. Evet, bakın şöyle. Gördüğünüz gibi aslında böyle ama açılınca üç boyutlu bir basamak oluyor. Bir de şöylesi var. Yani bunlardan hikaye de oluşturulabilir. Hatta ilerleyen videomda bir hikaye oluşturmayı planlıyorum. Evet, şimdi gelelim nasıl yapıldığına. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemelerimiz, yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Çünkü bir kağıdı kesiyoruz, daha sonra üstüne yapıştırıyoruz diğer kağıdın. Yapıştırıcımız, maket bıçağına ihtiyacımız var. Makas da olur ama maket bıçağıyla daha iyi oluyor. Ee, kalem, silgi, olmazsa olmazımız kirigami'de cetvelimiz. Ee, ve şöyle bir karton, mukavva da olur. Çünkü kesim işlemini bunun üzerinde yapacağız. Masaları kesmek istemeyiz. Evet. Öncelikle kağıdımızı origamiden hatırlıyoruz. Şöyle bir e, dikeyde ve yatayda katlayaraktan ikiye bölelim. Şöyle katlıyorum. Küçük küçük kareler çizeceğiz cetvelimizle. Kirigami'de simetri kavramı çok önemli. Genellikle buna dikkat ediyorlarmış. Şöyle açtım. Bir de dikeyde ikiye bölelim.
Açtık. Şimdi bunları cetvelimizle bir e, çizelim. Şimdi şunu yapalım. E, kağıdımızı bakın şöyle karelere böleceğiz, birer santimlik. Bunun için öncelikle üst taraftan bakın cetvelimi şöyle koydum. Birer santimetrelik işaretliyorum. Kağıdım da dik. Sonrasında burayı da işaretleyelim. Evet, diğer tarafı da yapıyoruz. Hop, döndürdük. Şimdi yatayda şöyle cetvelimi koydum. Farklı bir matematiği var. Yani bence matematikle iç içe kirigami. Zaten origami de öyle. Evet, gördüğünüz gibi kenarları çizdim. Şimdi bunları birleştireceğim. Başlayalım şöyle. Gördüğünüz gibi kareciklerimi oluşturdum. Ee, şimdi şu orta çizgiye bakın böyle katlamıştık dikeyde ve yatayda. Biraz daha kalın çizelim çünkü onun üzerinden anlatacağım. Şöyle onu biraz bastıralım. Bu arada siz bunları kendiniz bir şekil oluşturacaksanız tükenmez kalemle çizebilirsiniz. Çünkü e, inanın en başta yani kendiniz tasarlamaya kalkarsanız çok silgi kullanıyorsunuz. Belki kullanmazsınız bilmiyorum ama ben <laughs> kullandım. Evet, bakın bu şekilde böldüm. Yani o, o orta çizgilerini belirli hale getirdim. Gerçi şu dikeye gerek yokmuş. Yapacağımız şekil şu olacak. Ben şimdi size bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Sonra da nasıl keseceğimizi anlatacağım. Öncelikle kağıdımızı dik tutalım. Kağıdımız dik vaziyetteyken Şuradan ortadan dokuz tane kare sayıyoruz. Tam ortaya, e, ortalayamayacağız çünkü dokuz tane kare olacağı için. E, şuradan beş, buradan dört saysak yeterli. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şurayı işaretledim. bir, iki, üç, dört. Burayı da işaretliyorum. dokuz tane karemiz var toplamda. Gördüğünüz gibi. Şimdi yukarı doğru da sekiz tane kare sayacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken karemizi şu orta çizgimizin bir altından başlatıyoruz. Bakın şurası. Siz de bu şekilde çizebilirsiniz. Şimdi sekiz tane yukarı çıkacağız. Bakın burada görüldüğü gibi şu orta çizgimiz sekiz tane kareyi yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle. Şimdi yukarı doğru sekiz tane kare sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şöyle çiziyorum. Sadece bu kısmını çiziyorum bakın. Diğer şu kısmını daha çizmedim. Evet. Daha sonra sola doğru da üç tane kare sayalım. bir, iki, üç ve çizelim. Evet. Benim gibi çizim yapabilirsiniz. Burayı tamamen çiziyorum. Şurada ise bir ayrıntımız var. Bakın burayı da aynı şekilde çizeceğim. Fakat şurayı karalamıyorum. Ve buradan aşağı iniyorum. Yani ters bir L yaptım. Evet. Dinozor kafasına da benzedi. Bakın şuraya göz koyarsam bence bir dinozor kafası oldu. Ee, size Kirigami'de simetrinin önemli olduğunu söylemiştim. Şimdi bunun aynısından simetrisini buraya çizeceğiz. Kağıdınızı ters çevirebilirsiniz. Şöyle. Aynı şekilde çizim yapıyoruz. Bakın bir kareyi alta aldım ve yukarı doğru sekiz tane kare sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve çizim yapıyorum. Sola doğru üç tane kare sayıyorum. bir, iki, üç. Burayı böyle kapatıyorum. Altındakinin ise şöyle ters bir L olacak şekilde çiziyorum. Bakın burada da bir dinozor kafası oldu. Evet, dinozor kafalarımızı çizdiğimize <laughs> göre şimdi diğer kısma geçelim. Burada ben şöyle yapmayı tercih ettim. Ben daha hani kolay anladım böyle olunca. Bakın basamak şeklinde aşağı doğru çizim yapacağız. Şöyle bir karalama yapalım. Aynı şekilde burayı da yapacağız. İsterseniz buradan bu şekilde yapabilirsiniz. Ters çevirip de aynısını yapabilirsiniz. Ben ters çevirdim.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu. Şimdi bunu bu hale getireceğiz. Öncelikle bakın şurada şöyle bir şekil oluşturacak şekilde kenarları çiziyoruz. Benle aynı zamanda yaparsanız daha kolay olur diye düşünüyorum. Bakın çizdim. Şöyle bir şekil oluştu. Sonra yine şu ters L'mizden oluşturacağız bakın. Şöyle aşağı indim. Kenara gidiyorum. Burayı kapatmadım ve aşağı iniyorum. Bu şekilde sürekli aşağı kadar, buraya kadar geleceğiz. Evet. Şimdi bakın aynı bunu oluşturduğum gibi. Şimdi şurayı çiziyorum. Tam çizdim bakın. Gördünüz mü? Kapattım. Şimdi ise ters L'mi oluşturacağım. Şöyle aşağı indim. Bakın bununla bu hep aynı sayıda kareye sahip. Şurayı kapatmıyorum ters L için ve aşağı. Evet. Şimdi yine şöyle kapattım. Aynı hizada ters L'mi oluşturuyorum. L'min gittikçe e, şuradaki kısmı bakın azalıyor. Devam ediyorum. Kapattım burayı, şu kısmı. Şimdi bakın yine L'mi oluşturacağım. Burası açık. Yani bir kapatıyorum, bir açık bırakıyorum. Bir kapatıyorum, bir açık bırakıyorum. Bakın burayı kapattım. Şurası da açık olan kısmı. Evet. Şu an e, çizimimiz bitti. Öncelikle kartonumuzu alalım. Üzerine çizmiş olduğumuz şekli koyalım. Ve bu arada bunları silebilirsiniz isterseniz karelere. Ben şu an silmeyeceğim. Şimdi bakın şu iki nokta aralarını kesiyorum. Maket bıçağımı aldım. Şöyle kesim işlemini yapıyorum. Şu iki nokta arasında keseceğim. Yatayda kesmiyorum. Kesim işlemlerimin hepsi dikey. Gördüğünüz gibi şu noktayla şu nokta arasını kesiyorum.
Bu noktayla bu nokta arasını keseceğim. Noktalarımızın kesiyorum bakın. Şu noktayla şu nokta arası. Evet. Şimdi bakın şu iki nokta arasını kesiyorum. Yani aslında bunu böyle ters çevirdiğimizde aynı işlemi yapmak gibi bir şey. Ama ben çevirmeyeceğim. Bakın buradan keserek başlamıştım. Şimdi bu nokta, iki nokta arasını kesiyorum. Şu noktaların arasını kestim. Şöyle. Dediğim gibi yatayda bir kesim yapmıyoruz. Dikey bir kesim yaptım şu an. Evet. Gördüğünüz gibi kesim işlemim bitti. Şimdi gelelim bükme işlemimize. Şu gördüğünüz üç tane karenin altındaki çizgiler bize doğru, yani kendimize doğru bükeceğimiz çizgiler. Şu iki tane olanlar ise içe, yani bizden dışa doğru bükeceğimiz çizgiler olacak. Öncelikle e, şu alt kısımları bükelim. Bunlar bizden dışa doğru bir şekilde bükülecek. Bakın parmağımla şöyle şuradan destek vererek bu tarafa doğru büküyorum. Kağıdımı ortadan ikiye büktüğümde buradaki merdivenim oluşacak. Şöyle elimle sıkıştırarak büküyorum. Yani kendinize doğru tuttuğunuzda aslında o tarafa doğru, yani karşıya doğru büküyorsunuz bunu. Şimdi şu üst çizgilerimizde aynı şekilde büküyoruz. Şöyle şu siyahları, sadece siyahları, diğerlerini birazdan bükeceğiz.
Kırmızıları da kendimize doğru bükmeye başlayabiliriz. Kırmızıları kendimize doğru, şu siyahları içe doğru büküyoruz. Aynı şekilde şunları da içe doğru büküyoruz. Şunlar şu içe, şu dışarı doğru büküldü. Bu kendimize doğru. Şu içe, şu da içe, şu kendimize doğru. Bu şekilde gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunu kapatınca bozulmaması için şöyle yapıyoruz. Bakın bu şekildeyken, şöyle duruyorken, gerçi simetrisi de bunun böyle duruyor. Fark etmez. Şu bakın dışa doğru, kendimize doğru büktüğümüz basamakları şöyle hafif toparlayarak, bakın ne yapıyorum? Kağıdımı yavaş yavaş kapatıyorum. Ve kağıdım şöyle göstereyim. Artık kapanacak. Şuralarını da düzeltelim. Gördüğünüz gibi kirigamimizi tamamladık. Açtığımda artık basamağım oluşmuş oldu. Şimdi bunu diğer bir kağıda yapıştırıyoruz. Yani şöyle bir beyaz kağıt alabilirsiniz, renkli de alabilirsiniz. Hani bunu açtığınızda şu aralardan renkli kağıt gözükecektir. Yapıştıracağız bunu bu kağıda. O yüzden şu kısımlara yapıştırıcı süreceğiz. Bakın şuralara sakın sürmeyin bu boşluğa. Bu boşluğa hiçbir şey sürmüyoruz. Sadece şu alanımıza yapıştırıcımızı sürüyoruz.
Güzelce yerleştirelim. Şu kağıdımızı da şöyle ikiye katlayalım. Düşünsenize böyle bir defteriniz var ve bir sürü üç boyutlu şekil var içerisinde. Dediğim gibi e, ilerleyen zamanlarda e, biraz daha farklı şekiller yapabilirsem size Kirigami ile ilgili bir hikaye oluşturmak istiyorum. Şöyle bakın koydum. Şunu kapatıyorum üzerine. Bu kadar. Şimdi diğer tarafı da yapıştıralım. Çevirdim. Açtım ve şuraya yapıştırıcımdan sürüyorum. Evet, şimdi kapatıyorum. İşte bu kadar. <laughs> Artık üç boyutlu kağıdınız hazır. Açtığınızda her açıdan basamağımız oluştu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öncelikle ihtiyacımız olan Öncelikle ihtiyacımız... Ah. Ya niye böyle oldu? Dokuz yapmışım ya. Öncelikle ihtiyacımız Ay konuşamadım.